Serimize ilk olarak okulun girişinde ergen kızımızın bizim Ayano Reis'e ayar vermesiyle serimize adımımızı atıyoruz. Karakterlerden kısaca bahsedecek olursam başta size söylediğim ergen kızımız var bir tane, kendini beğenmiş klasik ergen kız. Diğeri ise sürekli kendini iyi gösteren, içi sizi dışı Ayano Reis'i yakan birisi. Sonuncusu ise her seride görebileceğimiz Oppai ablamız bulunuyor. Bununla birlikte zaten muhteşem üçlü tamamlanıyor. Konumuza geçecek olursam bizim öğrencilere 100.000 yen kredi veriliyor ve bu kredi her ay başında yenileniyor. Ancak bizim öğrenciler ufak bir detayı atlıyorlar ki kim bu devirde bedavaya para verir, yani Haluk Levent değilseniz. Sınıf öğretmenleri bir gün sınıfa gelip bizim öğrencilere ayar vermesiyle birlikte öğretmen okulun aslında tamamıyla kapitalizme dayalı olduğunu anlatıyor. Tabi bizim Ayano zeki çocuk her şeyi bilerek kendisine verilen paranın çok az bir miktarını harcıyor. Bu sınıf sistemini size kısaca bahsedecek olursam A, B, C ve D olmak üzere 4 tane sınıf var. A sınıfı en çok parayı alıyor. D sınıfı ise hiçbir şey alamıyor. Sınıf atlamaları için de okul notlarının yüksek olması lazım. Yani en azından barajı geçecek kadar olsa yani yetiyor. Bir de ek olarak eğer bu öğrenciler barajı geçemezlerse okuldan atılma riskleri de var ve herhangi bir şekilde disiplin suçu almamaları da lazım ki bu çok mümkün değil. Sizlere videonun başında söylemiş olduğum hani sarı kafalı bir kız vardı ya, kendisini bütün sınıftakileri işte iyi gösteriyor ve aynısı diğer sınıflar için de geçerli. Fakat bizim reise sürekli işte yaklaşmaya çalışıyor. Tabii bizim oğlan Sigma kendini hep ağırdan satıyor. Ancak bu kızın açık verdiği bir olay var. Bizim oğlanın odasında unutuyor telefonunu ve işte bizim oğlan iyilik olsun diye iyilik şeyi kendisi, iyilik meleği kendisi maşallah var. Neyse bu kızı aramaya başlıyor. Kız gece vakti sahilin kenarında işte bu niye Horikita'ya sürekli, neden sürekli Horikita ile ilgileniyor, niye benim eksiğim var, Allah'ın cezası Horikita falan diyor. Tabi bunların hepsini bizim Ayano Reis duyuyor. O sırada da kızın telefonuna mesaj geliyor ve kim var orada falan vesaire diyor. Karakter bir anda Ayano'nun yanında bitiyor. Kız bizim çocuğa diyor ki bu dediklerimi eğer birisine anlatırsan seni yakarım deyip zorla çocuğun elini göğsüne koyuyor. Bu olaydan sonra tabi erkeklerin ders çıkarması lazım. Her masum gördüğün kıza güvenmeyecekmişsin. Neyse bu olaydan sonra Ayanokoji akıllanıp evine gidiyor. O sırada işte Horikita abisiyle kavga ettiği ana denk geliyor. Tam abisi kıza şamarı yapıştıracakken bizim oğlan engelliyor. Bizim oğlana bir iki hareket yapıyor fakat bizim oğlan geçmişten donanımlı tabi hemen engelliyor. Ertesi gün oluyor, bunlar tekrardan denk geliyor. Kızın abisi bizim oğlandan etkilenmiş olacak ki Ayanokoji okul konseyine davet ediyor. Şu yetkilere sahip olacaksın tarzında birkaç tane şey söylüyor ama bizim oğlan sürekli oralı değil yani reddediyor direkt. Teklifini tersliyor. Kafasında tabi başka planlar var reisin.
Bir de serimizde hiç bahsetmediğimiz oppaili, alımlı, çekici, artık ne derseniz ablamızdan bulunuyor. Benim böyle anlattığıma bakmayın tabi, her kızın, güzel bir kızın yani alıcısı vardır elbet ama bu kızın bir de sapığı bulunuyor. Çünkü bu kız daha önce yani Oppaili ablamız geçmişte modellik yapmış. Bu sapık oğlan da bunun farkında olduğu için kızın resimlerini çekmiş ve kendisine şantaj yapıyor. Bu olaydan bir şekilde bizim oğlanın haberi oluyor ve sapığı bir şekilde köşeye sıkıştırmayı başarıyor. Ana hikayemize dönecek olursak da sınıfları kapıştırmak için öğrencileri daha önceden belirledikleri bir adaya gönderiyorlar. Tabi bunlar Titanic gibi kocaman bir gemiyle gönderiliyor. Tabi özel okul ve zengin yeri yani. Hiç nasip olmayacak bize ama neyse. Başkanları birbirleriyle kavga ediyor falan vesaire. Bunlar bir şekilde adaya varmayı başarıyorlar. Bunlar adaya vardıklarında öğretmenleri işte kapışmanın nasıl olacağını anlatıyor. Kapışmanın mantığı ise belirli bir alan veriyorlar bizim çocuklara. Aralarında işte başkan seçiyorlar. Bu başkanı tabii karşı sınıftan birisi bilmiyor. Ve başkanlara işte bu verilen kartı karşı sınıftan birisi bir şekilde almayı başarırsa kartı çalan sınıf ekstra puan alıyor. Mantığı bu kısacası. Hikayenin ilerleyen kısımlarında ise karşı sınıftan birisi işte bunlara gelip kendini acındırıyor. Benim başkan kötü davrandı, tokatladı, şöyle yaptı da böyle yaptı deyip o aptalların hepsi yiyor. Tabii bizim oğlan akıllı, hep tedbirli davranıyor. Tedbirli davranmasının sebebi de zaten geçmişte yaşadığı belli başlı şeyler, onlara çok su değinmeme gerek yok zaten, çok hoş şeyler değil. Hikayemize dönecek olursak da bu Horikita ile kız baş başa kalıyor. Bir anda kız kendine gelip artık iman gücü mü geliyor, ne oluyor bilmiyorum. Bir anda bizim Horikita'ya saldırıp kartı elinden almayı başarıyor. Bu olayı fark eden Ayanokoji kızı öğretmenine götürüp bir şekilde başkanlığı kendine devredilmesini sağlıyor. Tabi diğer öğrenciler bundan habersiz işte D sınıfı sonuncu olacak falan, işte biz sonuncu olmadık kurtulduk vesaire havalarına giriyorlar. Yarışma bittikten sonra puanlar açıklanacağı zaman D sınıfı sonuncu olmuyor. Bunun sebebi ise Ayanokoji'nin kendisini başkan yapıp diğer başkanları bir şekilde bilmesiyle sınıfını kurtarıyor. Daha sonrasında işte kutlama yapılmadan önce aslında gerçek başkanın Horikita olduğunu ve her şeyin onun fikri olduğunu bütün sınıfa söylüyor. Horikita bizim oğlanın yanına gidip neden böyle bir şey yaptığını soruyor. Bizim çocuk da işte senin müttefiklere ihtiyacın vardı işte tarzı kendisine büyük bir iyilik yapıyor. Tabi bizim oğlanın niyeti başka. Kız tabi başta şaşırıyor ama sonrasında Ayanokoji'ye teşekkür ediyor. Ama daha sonrasında Ayanokoji işinden seriye puanım 10 üzerinden 7. Merak eden arkadaşlar mangadan takip edebilirler. Hikayeyi elimden geldiğim kadarıyla sizlere bir şekilde anlatmaya çalıştım. Gerçi ana karakter gerçekten çok akıllı, çok zeki ve çok iyi bir karakter. Yani çoğu animeye baktığımız zaman, günümüz animelerine baktığımız zaman desem daha doğru olur. Çoğu sürekli işte ana karakter salak falan vesaire ama burada sürekli işte olay döngüsü çok iyi ilerliyor ve ana karakter harbiden çok iyi. En azından bu benim fikrim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz ve hangi animenin eleştirisini yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çok fazla detay vermedim bu animede çünkü yan hikayeler falan var, değinmediğim birkaç nokta daha var. Onu izleyicilere bırakıyorum ya da izleyecek arkadaşlara bırakıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.